lərdən şəhid çıxıb. Bu 44 günlü müharibədə hansı evin ki, qabağında bayraq şəkli var və ya o adamın rəsmi var, demək ki, o şəhiddir. Məhəllələrdə bayraq rəsmi, bayraq asıldığını görərsən məsələn, ara məhəllələrdə şəhidlərin şəklinin olduğunu görərsən. Bu o demək ki, həmin məhəllədən şəhid olmuş. Evet, Fahir qardaşımız çox gözəl açıqladı. Məsələn, burada bax şəhidin şəkli var. Bu onun evi də yəni burada yaşayıb. Bura benim uşaqlığımın keçdiği bölgede. Bu kardeşlerin üstünde o kadar oynamışam, o kadar oynamışam uşaqlıqda. Yıxılmışam, kolumu Bu garajdan o garaja atılırdı. Ne bileyim, uşaqlığım burada keçmiş Fahri'nin uşaqlığı burada geçmiş. Fahri burada uşaqlık yapmış. <gülüyor> <gülüyor> Kolunu kırmış, bacağını kısırmış, top oynamış, damdan dama dam atlamış. Evet, şu an Fahri bizi bu ara küçelerde. Gezdiriyor. Nedir burası? Yasamal'ın ara küçeleri. Yasamal'ın ara küçelerindeymiş. Ara sokaklar. Evet. ya Hindistan gibi görünsene. <laughs> Bunu kabul ediyorsun artık. Yani Azerbaycan. Her, her bölgede var yani. Evet. Bu, bir bu sırf Bakıya has bir şey değil. Azerbaycan'da telefon fiyatları Türkiye'ye göre tabii ki de daha uygun. Özellikle Apple ürünlerindeki fiyat farkı bariz bir şekilde belli oluyor. Ve Azerbaycan'da taksit seçenekleri telefon alımlarını kolaylaştırıyor. Öğrenciye bile kredi veriyorlar. Teknoloji şirketleri 6 aya, 1 yıla ya da 18 aya kadar telefon, tablet, bilgisayar gibi ürünlere taksit imkanı sunuyorlar. İster elden, ister bankadan ödeme yapabilirsiniz. Peki yabancılar bu fırsattan nasıl yararlanabiliyor? Türkiye vatandaşları Azerbaycan'da yabancı statüsünde olduğu için bir yıllık oturma izni şartı var. Oturum izni aldıktan sonra kredi başvurusunda bulunup taksitlendirme imkanından faydalanabilirsiniz. Tabii ki de nakit ödeme ile taksitlendirme arasında bir fark var ama bu fark çok yüksek bir meblağ değil. Örnek olarak iPhone'u inceleyelim iPhone 14 Pro 128 GB. Nakit fiyatı 2850 manat. Yani 45630 TL yapıyor. 12 aylık taksitli fiyatı ise aylık 238 manat ödeme yapıyorsunuz. Toplam 2856 manat yapıyor. İşte aradaki fark bu kadar iPhone 14 Pro Max 128 GB nakit fiyatı 3200 manat. Yani 51200 TL yapıyor. Nakit ödemede 300 manat indirim varmış. Ve 12 ay taksit imkanı ile aylık 267 manat ödeme yapıyorsunuz. O da toplam 3204 manat yapıyor. Azerbaycan'da kitap etme şekilleri genelde işte kadınlara karşı hanımefendi de oluyor anlaşılıyor ama daha çok böyle hanım demeniz gerekiyor. İşte hanım. İşte Beylerde de burada muallim diyorlar ya da bey diyorlar. İkisini de anlayabiliyorlar. Yani nazim, muallim. inatı mellim. mellim. Mellimmiş pardon. Mellim. Ondan sonra yanlış bir şey olduğu zaman özür istirem Özür de diyebilirsiniz? Bu şekilde anlaşabilirsiniz. Genelde hitap etmeler bu şekilde yani çok zor değil. Aynı benzer. Ve ee, şeyde yaş, <laughs> e, yaşlarda bir problem yok. Yani burada biz abi diyoruz normalde. işte 30 yaşında, 40 yaşında, 20 yaşında fark etmez. Abi diye hitap ederken Türkiye'de burada emmi, Emi emi emmi. emmi işte yani. Emmi, emi aynısı. hər il axşam yeməyimiz. Hə, axşamınız xeyir. Deməli Fatih cin, bu bizim Azərbaycanın batı bölgəsinin, məsələn, Gədəbəy, Qazax, Şəmkir, Aksdafa və indiki o Ermənistanın olduğu ərazi var. Biz ona göyçə mahalı deyirik. Yəni o ərazi Azərbaycanın batı bölgəsinin gələnəksəl yeməyidir. Hətta Gürcüstandakı Azərbaycanlılar da bu yeməkdən yeyirlər. Adı xängəldir. Əngər makarna, yəni makaron, kartof, patates üzərinə ə, qızardılmış soğan tökülür, yağda qızardılmış soğan və istəyə görə ə, pendir əzməsi ilə də yeyilir və ya sarmsaqlı yoğurtla, yoğurtla yeyilir. Biz indi sarmsaqlı yoğurtla yeyəcəyik. Amma bir pendir türü var, o pendir türünü əzirsəm suda onun üzərinə töküb yeyə bilərsən. Bu qatıqsa hə sağdır, üzərinə töküb yeyə bilərsən. Bu da sənə Qərb Azərbaycan mətbəxindən xəngəl, adı xəngəldir, xəngəl. Xəngəl. Həngəl. Həngəl. Bu şors. Hadi, yedik. Patates ilə ya amma de mi yiyeceğim? Kartofunla hamısından bir yerde. Şimdi hamısıyla birlikte yiyorum. Patates, makarna, üstünde yoğurt var. Hmm. Soğanla, kızartılmış soğan. Bu rendelenip, değil mi? Rendeleniyor. Doğranmış. Doğranmış mı bu? Doğranmış ve yağda kızardılmış. Tamam işte yani biz bunu rendeleniyoruz da diyebiliriz ya da doğranmış da diyebiliriz bir şekilde. Sen bana niye muhalif oluyorsun lan? Hani? Güzel işte bak. Aa. A bir de bunu deyim, bax. Soğan güzel kapışın, Mesela Gürcistan bölgesinde veya Gürcistan'a sınır Azerbaycan bölgelerinde bunun üzerine tavuk da koyu var, kızardılmış tavuk. Hmm, türden türe ama? değişir. Mesela bölgeden bölgeye değişir. Siz niye onu yapmıyorsunuz? Bizim bölgemiz o şekilde yemir, ona göre. E, Yemekten sonra Fariz kardeşle yollara düştük. Azerbaycan Bakü sokaklarındayız. Biraz da onu tanıtmak istiyorum Yeni tanıştık kendisiyle Evet Fariz kardeş Biraz tamam, kendini aleyküm. tanıt aleyküm Selam Aa, ben Fariz ee, Azerbaycanlıyım ee, İsmail'li rayonundan Bakıda yaşıyorum Türkler demiş İş icabı bakıda yaşıyorum Benim 37 yaşım var 37 yaşıma kimi ben... heç vaxt əlimdə imkanım olub Kia alım, Mercedes alım. E, mən onu alacağım pula özümə ev tikdim burada. Həmişə köhnə maşınlar. Məsələn mən sürdüyüm maşın 06-dır, il 79-dur. Yəni köhnə maşın, eski avto demək, yılı 1979 model bu avto. Markası nə bunun? 06, Jiguli. Jiguli, VAZ 2106 deyil. Sovet maşınıdır da. Sovet maşını ha. 5 yıldır bu mende. Bundan kabah 13 yıl məndə. e, yine bunun bir akrabası 011 vazirin bir, Vazir bir sıra bir Türkiye'de Muro değiller buna. Evet Muro. Ha, e, Muro. 13 yıl ben Muro sürmüşüm. Ve benim o kırmızı arabayla videom var ya hatırlıyorsanız o arabanın içindeyim arkadaşlar. Kırmızı değil ama o arabanın içindeyim şu anda. Bu yeşil. <laughs> <laughs> nasıl? Türkiye hakkında görüşlerin nasıl? Ne düşünüyorsun Türkiye Oo, hakkında? Türkiye kardeş. Türkiye'yi seviyirik. İnsanları berbarmır. Türkiye'nin bütün ruhlarını çok istiyiram. Biz de keza Azerbaycanı aynı şekilde çok seviyoruz. Bu yüzden herkesi buraya gelmeye davet ediyoruz. Tarihi yerlere insanları çok sıcak, çok güzel, cana yakın. ha ya bizde bu da imkan yok da e, Türkiye'ye gele seyahat edeyim. İnşallah niyetimiz de var gele Türkiye'ye. İnşallah. an insanlar. Benim oradan e, sizde şehir var, Bursa. Evet. Ha, Bursa'da benim dostum var. Üzünü de görmemiş. Ama sağ olsun. E, online igra var. E, o, oh, i̇gra neydi? Oyun. Traviyat bilir misin? Evet. Trabihan'dan tanıştık, ha, Hasan Gündüz ismi. Buradan da ona selam olsun. <laughs> Aleyküm selam. Ee, o benim yakın dostum, yakışıklı kardeş. Hala bizim ilgimizle, <laughs> başta 10 ilde onunla biz online konuşuyoruz ama böyle vizual görüşme hala kısmet olmuyor valla. Yatım var Türkiye'den, o İnşallah, da. bekleriz tabii ki de. Buyurun gelin, çok güzel bir memleket. Can kardeş. Böyle bir gün vaxtın olsa gidelim İsmail'e. Olur, olur gidelim. Seyahat edelim orada. E... Bekli müəllim de benim numaram var. Olur. Bir gün görse şey gidelim inşallah. Olur inşallah. Gidelim müəllim. Gidelim. Gidelim. Haydi. Haa valla. Gettik arkadaşlar. Ölümlü dünya diye. Azerbaycan'da az az bir söz var. 5 er beş günlük dünyada biri de pazara düşer. Kalın dört. <laughs> Onu da içisi içi arvad uşaq əzər heç nə qalmadı. Ağ, üstə gəzmək lazımdır. Getdik. Bir günlük da Azərbaycan. Bak seyahatimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'lamayı unutmayın. Görüşmek üzere.